Selam sana ey sevgili. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bizleri Müslüman olarak yaratan, peygamber ve sahabe sevgisiyle donatan, güzeller güzeline gönül vermiş, gönül ehli müminlerle buluşturan Allahu Teala'ya hamdolsun. Yoluna kurban olduğumuz, hayatına hayran kaldığımız her şeyinde örnek alma çabasına girdiğimiz alemlerin efendisi Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselama, onun güzide ashabına, onların nurlu yollarını yol edinmek isteyenlere salat ve selam olsun. Aşıkların gözyaşları adedince, denizlerin damlaları adedince salat ve selam. İki cihanın güneşi Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselama selam olsun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Rabbim Efendimiz'e komşu eylesin. Amin.